Ermenistan Nahçıvan'ı vurdu. Anlaşma gereği saldırı Türkiye'ye yapılmış sayılıyor. Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ndeki Ordubad iline roketli saldırı düzenledi. Nahçıvan'a yapılan saldırı geçmişte imzalanan garantörlük anlaşması hükmünce Türkiye topraklarına yapılmış sayılıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Ermenistan'ın Karabağ'da işgal ettiği Gubadlı bölgesinden dün sabah saatlerinde Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ndeki Ordubad iline roketli saldırı düzenlediği belirtildi. Açıklamada saldırı neticesinde sivil halkın ve yerleşim yerlerinin zarar görmediği bilgisine yer verildi. İstiklal Savaşı döneminde Atatürk'ün girişimiyle Rusya ile masaya oturuldu ve 16 Mart 1921 tarihinde Moskova Antlaşması imzalandı. Böylelikle Türkiye ve Sovyetler Birliği Nahçıvan'ın garantör ülkeleri oldu. Bu anlaşmadan sonra 13 Ekim'de Kars Antlaşması imzalandı ve Nahçıvan'ın Azerbaycan'ın koruyuculuğunda özerk bir bölge olması teyit edildi. Kars Antlaşması'nı Türkiye ve Sovyetler Birliği ile birlikte Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan imzaladı. Anlaşma Nahçıvan'ın toprak bütünlüğünü hükme bağlamakta ve garantör ülkeye askeri müdahale etkisi vermekte. Öte yandan S-400'ler ateşlendi. Yaklaşık 3 hafta önce Sinop'a sevk edilen S-400 hava savunma sistemlerinin bugün test edileceği iddia edilmişti. Sinop'tan gelen ilk görüntülerde test atışının gerçekleştirildiği söyleniyor. Hava savunma sistemi konvoy halinde Sinop'a ulaştırılmıştı. Türkiye yayınladığı NOTAM, havacılara bilgi notu ile Sinop hava sahasının atış eğitimi için 16-17 Ekim arası trafiğe kapalı olacağı konusunda bilgilendirmede bulunmuştu. Reuters haber ajansına göre NOTAM'da Sinop hava sahası için irtifa sınırlaması 200.000 feet olarak verilirken füze atışı yapılacaktır ifadesi de yer alıyor. Yetkililer geçtiğimiz günlerde Karadeniz'in Sinop bölgesi için bir atış eğitimi, diğer ikisi ise askeri eğitim olmak üzere 3 tane Navtex'te ilan etti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri tarafsızlığını bozdu. Dağlık Karabağ'daki çatışmalarla ilgili olarak açıklamalarda bulunan ABD Dışişleri Bakanı Pompeo, Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı kendini savunabilmesini umduklarını açıkladı. ABD'nin Atlanta kentinde BBC radyosuna konuşan Pompeo, tarafların ateşkese varıp masaya oturmalarını ve bu tarihi karışık sorunu çözmelerine dair umutlu olduğunu söyledi. Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği desteği de eleştiren Pompeo, Türkiye'nin devreye girip Azerbaycan'a kaynak sağlayarak mevcut riski ve Dağlık Karabağ'daki savaşın ateş gücünü yükselttiğini iddia etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın ihtişamlı ordusu Fuzuli ilçesine bağlı Ariş köyünü, Cebrail ilçesine bağlı Düşubu köyünü ve Hocavent ilçesine bağlı Edise, Düdükçi, Edilli ve Çıraguz'u kurtarmıştır. Yaşasın Azerbaycan ordusu, Karabağ Azerbaycan'dır paylaşımını yaptı.
Rusya Dışişleri Bakanlığı sözcüsü ise Dağlık Karabağ'da Ermenistan ve Azerbaycan arasında ateşkes ilan edildiğini fakat bir gözlem mekanizmasının oluşturulması konusunda henüz bir anlaşmaya varılmadığını ifade etti. Zaharova, asıl mesajımız ordular arasında bir anlaşma yapılması ve ortak bir gözlem mekanizması oluşturulmasıdır. Bildiğimiz kadarıyla şu ana kadar böyle bir çalışma yapılmadı. Biz bu mekanizmanın oluşturulması için bir an önce adım atılmasını umuyoruz dedi. Dağlık Karabağ'ın statüsü için nihai kararın verilmesi gerektiğini savunan Zaharova, Agit Minsk grubu eş başkanları tarafından üzerinde çalışılan ve üzerinde çalışılmaya devam eden öneriler müzakere masasında bekliyor. Dağlık Karabağ'ın nihai statüsünün belirlenmesinden önce güvenilir bir diyalog sağlanmasıdır ifadelerini kullandı. Evet, Ermenistan neden saldırdı? Ermenistan yöneticileri Türklerden intikam almaya çalışıyor. Topraklarının bir kısmını neredeyse 30 yıldan beri işgal altında tutmasına rağmen durup dururken Azerbaycan'a saldırmasının temel sebebi budur. Savaşı bir direniş olarak dünyaya satıp sözde mağduriyetlerini tekrar gündeme taşımak istiyorlar. Doğrusu dünyada bu yalan alıcıları da az değil. Türk düşmanlığıyla, Müslüman düşmanlığıyla gözleri kararmış pek çok devlet var. Evet, bunda iki devlet büyük prim yaptı. Biri İsrail, ikincisi Ermenistan. Kimse gerçeğin peşinde değil. Herkes çıkarlarını kılıflama derdinde. Yine dünyada 3 şımartılmış devlet var. Yunanistan, İsrail ve Ermenistan. Yunanistan malum tüm Batı dünyasının atası sayıldığı için şımarık. Diğer ikisi de soykırım yalanına dayanıp prim yapıyor. İsrail iddialarında hakikat olsa bile Ermenistan iddialarında hiçbir hakikat yok. Düşünmek lazım. Türkler asırlarca yönettikleri Ermenileri katletseydi dünyada Ermeni kalır mıydı? 500 senelik Osmanlı hakimiyetine rağmen dinleri, dilleri, kılık kıyafetleri ve mabetleriyle birlikte varlıklarını sürdürmelerini tamamıysa Osmanlı müsamahasına borçludurlar. Ermenileri öldürmek şöyle dursun. Ermeni cemaatine millet sadıka, devlete sadık millet denmiş ve önemli makamlara getirilmişler. Sultan II. Abdülhamid'in Amerikan elçisi Terrell'e 19 Mart 1897 günkü görüşmelerinde anlattıkları ilginçtir. Şöyle ifade ediyor Sultan II. Abdülhamit Han. Babam Sultan Abdülmecid baruthane nezaretini Dadyan isimli bir Ermeniye emanet etmişti. Öyle ki kötü barut imal edip de Osmanlı askerine zarar vermek Dadyan'ın elindeydi. Buna rağmen bu kişiye güvenildi ve o da bu suretle pek çok servet edindi. Dadyan buraya yakın bir sahilde ikamet ediyordu. Hatırlıyorum ki çocukken pederim bir gün beni ve biraderimi Dadyan'ın evine götürmüş ve orada 2 gece kalmıştık. Yine babamın zamanında Oğulyan adında başka bir Ermeni salon dairesi için her türlü kıyafet ve mücevheratı tedarik etmekle görevliydi. O da babamın has adamları arasında yer alıyordu. Boğaziçi'nin Anadolu sahilinde Çengelköy'de ikamet ederdi. Dadyan gibi o da pek çok mal, mülk ve servet sahibi oldu. Babam onun evine çok sıkça giderdi.
Darphanenin idaresi Agop adlı bir Ermeniye verilmişti. O da eline geçen fırsatları iyi değerlendirerek zengin oldu. Gümüşkerdan isimli başka bir Ermeni harem dairesine ihtiyacı olan elbiseleri imal ederdi. Gümüşkerdan halen hayattadır ve pek ziyade zengindir. Ermeni Balyan ailesi asırlardan beri babadan oğula geçecek surette Osmanlı sultanlarına mimarbaşlık yapmışlardı. Dolmabahçe, Çırağan, Beylerbeyi, Yıldız, Ihlamur, Göksu ve sair sarayları onlar inşa ettiler. Bu aile fertlerinden biri de şu anda saray mimarıdır. Babam tarafından Dadyan'a ihsan buyurulmuş olan Beşiktaş'taki konakta şu anda yine bir Ermeni olan Dışişleri Müsteşarı Artin Paşa ikamet ediyor. Pederim Dadyan'ı taltif için konağın yanındaki geniş bir arsayı da ihsan buyurmuş ve sırf ona mahsus olmak üzere de bir de Ermeni kilisesi inşa ettirmişti. Şu anda bahsi hazinemi yöneten Mikail Portakalyan Efendi dahi Ermeni olup bütün emlakim onun idaresindedir. Benim rıza göstermem suretiyle birçok Ermeni hizmetinde istihdam ediyor. Ermeniler Osmanlı Hanedanı tarafından bunca lütuf gördükleri, kendilerine ihsanlarda bulunulduğu ve bu şekilde bol miktarda mal, mülk ve servet edindikleri halde memleketimi harap etmek maksadıyla fesat komiteleri kurmuşlar ve nankörlük etmişlerdir. Evet, bunu Sultan Abdülhamit Han bile yazmış ta o zamanda Ermenilerin nankörlüğünü. Zaten Türkiye'ye nankörlük yapmayan bir millet kalmadı artık. Herkes nankörlük peşinde. Herkes yapılanları unutmuş ve Türkiye'ye düşman olmuş. Evet, Allah ordumuzu, milletimizi, vatanımızı ilelebet muzaffer eylesin inşallah.